Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size böyle pudra rengi, yavru ağzı hangini derseniz artık böyle bir renkle geldim. Sade bir renk. Yazmam benim çok hoşuma gitti, rengi çok tatlı. Alt zürafamı yaptım ben yine her zamanki gibi. Ve şimdi ara modelimizi yapalım birlikte. Ben yine bu yazmama devam ediyorum. Devam ettiğim, elimde yaptığım bir yazma. Ben şimdi üçlü dağlar yapacağım. Pırpırlı sinek kanadından dağlar yapacağım aralara. Yazmamın kendi renginden yapıyorum bunları. Bakın yazmamın rengine uydurdum ipiyle yazmamı. Buradan ipimi kırmıştım. Devam ediyorum yine. Modelimin tepesindeki üçlü pırpırları yapacağım şimdi. Dağımın tepesini yapacağım. Buraya küçük bir pırpır yaptık. Ve pırpırımın tepesine geri çıktım. Şimdi tekrardan aşağıya iniyorum. Ve yine bir minik pırpır yapacağım. Fazlalık iplerimizi alalım buradan. Elimize dolanmasınlar. Şimdi ikinci minik pırpırımızı yapalım. Ve tekrardan pırpırımızın tepesine düğüm attık. Ve tekrardan aşağı iniyoruz. Bunu 3 defa tekrarlayacağım. Çünkü tepedeki pırpırlarımızı 3 tane yaptım ben. Sinek kanadı pırpırlarımızı 3 tane yaptım. Bunu 2 de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize. Ben daha kalabalık olsun diye üçlü yaptım. Alt kanatları ikili, üst kanadı tepesi üçlü. Bakın bu şekilde oldu sinek kanadımız. 3 taneyi tamamladık. Şimdi tekrardan yandan aşağıya iniyorum. Ve bu yarım sinek kanadımızı tamamlamış olduk. Ve buraya yanına bir tane daha yapıyorum. İkinci sinek kanadımızı da yapalım. Bir üçgen dağımız yapılmış olacak. Evet. Üçgen dağımızı oluşturmuş olduk şimdi. Yanlar ikili, tepesini üçlü yaptık. Ve buraya ben 8 tane zürafa yapacağım.
Benim modelim biraz sık oldu ama siz burayı tabii ki 10 tane zürafa ile de yapabilirsiniz veya daha fazla açabilirsiniz. Benimki bayağı sık bir model oldu. Siz kendi zevkinize göre veya sipariş veren kişinin zevkine göre değiştirebilirsiniz aradaki zürafaları. Evet, zürafalarımı tamamladım. Yine buraya bir pırpır yaptım. Minik bir pırpır yapıyorum önce. Sonra onun tepesine çıkıp tekrardan aşağıya iniyorum. Sinek kanadını yapıyorum. Ve yine aynı şekilde aynı zürafanın içine ikinci pırpırımızı yaptık. Tekrardan içine düğüm attım ve aşağı iniyorum. Burada ikili sinek kanadımız oluşmuş oldu. Şimdi bu araya boş 3 tane boş zürafa yapacağım. 2 ve üçüncüyü yapıyorum. Üçüncüyü yaptığım yerin dibine tekrardan pırpır yapıyorum. Üçüncü düğümü attığım zürafanın içine küçük bir pırpır yaptım yine. Tekrardan tepesine çıktım ve karşıdaki ikinci pırpırımızın içine düğüm atıyorum. Bu arada küçük bir boşluk bıraktık. Bu boşluğun içine de üçlü sinek kanadımızı yapacağız. Modelimiz gördüğünüz gibi çok kolay bir model ve keyifle de yapılan bir model. Yeni öğrenenlerin bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Bunu sade renk yazmalarınızla yapabilirsiniz. Benim gibi aynı rengiyle veya yeşille herhangi bir yazmanızın kenarına da yapabilirsiniz. Ben bu ara modeli çok seviyorum. Sinek kanadıyla yapılan ara modelleri genelde. Dağ modelleri çok hoş duruyorlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte denersiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Biliyorum bu sıcaklarda evlerde kapalı değiliz genelde. O yüzden izlenmelerimiz çok düştü ama yine de her şey için çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sonuçta sizlerin destekleriyle biz de buradan bunları yapmaya çalışıyoruz. Verdiğiniz destekler için de sizlere ne kadar teşekkür etsem gerçekten azdır. Bakın bu şekilde alt modelimizi yaptık. Şimdi zürafaları yapmaya devam edelim. Yine 8 tane zürafa yapacağız bu araya.
Evet, şimdi üst sıramıza geldik. Üst sıramızda aralara ben böyle bademler yapacağım. Yapıyorum yani modelime devam ediyorum. Burada da sizlerle birlikte yapacağız şimdi. Buraya 8 tane zürafa yapmıştık. Bu 8 tane zürafanın ortasından batıyorum. Ve bir sonraki zürafanın içine tekrardan düğüm atıyorum ki burada bir ufak köprü yapıyorum. Bakın. Zürafamın içine yapmıyorum direkt. İki zürafamın ortasına yapıyorum bunu. Bu defa ipimiz iki katlı oldu. Ve önce bir düğüm attım kafesimin içine, sonra pırpırı yaptım. Önce düğüm atıp sonra pırpırı yapıyorum ki daha güzel dursun diye. Buraya 6 tane pırpır yapacağız. Küçük boyda, çok büyük değil bu pırpırlarımız. Çünkü büyük olursa bademimiz de büyük durur. Yani sizin tercihinize kalmış. Büyük badem isterseniz, daha gösterişli büyük olsun derseniz pırpırları biraz daha büyük yapabilirsiniz benim yaptıklarımdan. Ve altıncıyı da yaptım. Bakın 6 tane pırpırı yaptık buraya ve son pırpırımın tepesine geri çıkıyorum ben. Bir düğüm attım buraya ve en baştaki pırpırımın içine geliyorum tekrar. İpimi burada zürafa yapmadan sadece ipimi getirdim ve en başa düğüm attım. Ve buradan şimdi birinci pırpıra düğümümüzü attık. Her bir pırpıra düğüm atarak ilerliyorum. Bu arada küçük zürafalar oluşuyor. 6 tane pırpırımız vardı. 5 tane zürafamız olacak burada. 5 zürafamı yaptım ve tekrardan ipimi karşıya boş getirdim. Aynı şekilde devam ediyorum. En baştaki zürafaya batarak her sıra bir tane zürafamızı eksilterek tepeye kadar çıkacağız bu şekilde.
Zürafalarımız her sıra bir tane eksiliyor. Ve şu an 3 zürafam kaldı. En son tepeye geldim. Sonuncu zürafamın içine batıyorum ve geri dönüyorum. Ve döndüğüm yere tekrardan küçük bir pırpır yapacağım. Son zürafamın içine küçük bir pırpır yapıyorum. Ve ben buraya da aynı üçlü bir sinek kanadı yapacağım. Çünkü ara modelimizde de bu şekilde tepeye üçlü sinek kanadı yapmıştık. Ve aynı şekilde bademimin tepesine de bu şekilde yapmak istedim. Uyumlu olsunlar diye bu tepeye de aynı şekilde 3 tane sinek kanadından pırpır yapıyorum. Ben genelde modelleri bu şekilde farklılıklarla yapabiliyorum. Değiştirebiliyorum. Yani bu model böyleydi diye değil ama ben buraya siz herhangi bir normal pırpır da yapabilirsiniz. Sade pırpırsız da yapabilirsiniz. Bu modeli her şekilde uygulayabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Ben alt modelimi böyle yaptığım için üstüne de böyle 3 tane sinek kanadı yaptım tepeye. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapmak isteyenlere de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.